Hı hı.
Ben kapıdan çıkacağım.
Tamam.
Hatta mutfağa gideceğim. Tamam mı?
Tamam.
Seni dinlemeyeceğim.
Tamam.
Bildiğim bütün kötü kelimelerin hepsini söylemeni istiyorum.
Oha bile mi?
Hepsini.
Tamam.
Tamam mı? Bitince de bitti diye bağır ki ben seni duyabileyim, tamam mı?
Niye anne söyleyeyim?
Hepsini söyle. <laughs> Kızmıyorum.
Evet de sen kızmıyor musun?
Şu anda kızmıyorum. Sadece bildiğim bütün kötü kelimelerin hepsini bilmek istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Ben seni dinlemeyeceğim. İyi düşün. Hepsini düşün. Hepsini düşün. Tamam mı? Ben kapıdan çıktıktan sonra başlayabilirsin. Tamam mı?
Tamam.
Kızmayacağım.
Alparslan videosunu göster.
Kızmayacağım.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım. Ben çıktıktan sonra başlayabilirsin.
Tamam. Tamam. Sigara. Oha.